Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Muhterem müminler, bu sezon Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemaili hakkında sohbetler, dersler yapacağız. Şemaili şerif ne demektir? Şemaili şerif, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beşeri yönü, dış görünüşü, özel hayatı, ahlakı, Peygamber Efendimiz'e münhasır olan ne kadar özellikleri var ise ve bunları tanımakla bizler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi taklit yönünden, onu sevme yönünden, ona bağlanma yönünden inşallah daha gelişmiş olacağız. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel şekilde tanımayı ve en güzel şekilde taklit etmeyi, izinden gitmeyi, tabi olmayı nasip ve müyesser eylesin. Niçin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemaili şerifi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak bu kadar önemli? Niçin üzerinde durmamız gerekiyor? Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimuşşan'ında Estaizu billah ve mâ erselnâke illâ kâfeten linnâsi beşîran ve nezîrâ velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn buyuruyor. Ey Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, biz seni bütün insanlara müjdeleyici ve korkutucu olarak gönderdik. Fakat insanların ekserisi bunu bilmiyor. Burada bilmiyordan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanıyamamış. Peygamber Efendimiz'i tam manasıyla kavrayamamış. Peygamber Efendimiz'in niçin geldiğini, neden geldiğini, gelince neler verdiğini anlayamamış. İnşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdıkça, onun özelliklerine vakıf oldukça, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize vermiş olduğu mesajları çok daha iyi anlayacağız, çok daha iyi tabi olacağız.
Peygamber Efendimiz'i hepimiz bilmemiz şart mı? Bazılarımız bilse bazılarımız bilmese olmuyor mu? Bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da yine Rabbimiz yine buyuruyor ki Estaizu billah. Kul ya eyyühen nas inni rasulullahi ileykum cemi'a. Kul Habibi Muhammed ve Resulüm ya Muhammed söyle. Ya eyyühen nas, ey insanlar, inni rasulullahi ileykum cemi'an. Ben tamamınıza gönderilen bir peygamberim. Tamamınıza. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakasız bir insan yeryüzünde yok. Kim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakasını kesmiş ise o İslam ile, din ile, Allah ile alakasını kesmiş demektir. Onun için hepimize gönderilmiş olan bir peygamber, o peygamberi de hepimizin tanıması lazım oldu. Rabbim en iyi şekilde tanımayı nasip eylesin. Niçin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak bu kadar önemli? Çünkü Rabbimiz başka bir ayet-i kerimesinde ve inneke le'alâ hulukin azîm buyuruyor. Şüphesiz biz seni pek güzel, büyük, hoş bir ahlak ile gönderdik buyuruyor. En güzel ahlak onda. Onu tanıdıkça o ahlaktan nasipleneceğiz. Onu tanıdıkça, o ahlaktan nasiplendikçe o nasibimizle Rabbimizin sevgisini, muhabbetini elde edeceğiz. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kimler nasiplenmedi ki? Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz buyuruyor ki ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, biz seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu ayet-i kerimeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama soruyor. Ya Cibril diyor. Ben madem ki bütün alemlere rahmet olarak gönderildim. Alemlerin içinde sen de varsın. Sen bu rahmetten nasıl nasiplendin? Sana nasıl bir faydam oldu? Dediğinde Cebrail aleyhisselam şu şekilde cevap veriyor. Ya Resulallah, Azazil yani şeytan meleklere dersler veriyordu. Çok üstün bir makamdaydı. Öyle oldu ki şaştı kaldı gitti. Kaybedenlerden oldu. Onun o halinden sonra hep sıkıntıdaydım, dardaydım. Bu kadar üstün bir makamdan bile bir insan düşebiliyor ise ya yarın bizim başımıza da böyle bir şey gelebilir mi? Rabbim muhafaza etsin, böyle bir hataya düşebilir miyiz diye korkuyordum. Ama ki ne zaman ki nezele bir ruhul emin, o Kur'an emin olan Cibril tarafından getirildi ayet-i kerimesi indi. İşte o zaman emin vasfı verildi. O zaman korkum gitti. İşte senin bana olan rahmetin de bu şekilde.
Bakın kainatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, Rabbimizin ona yüklemiş olduğu o feyizden, o bereketten, o nurdan nasiplenmeyen yok. Şimdi biz müminler olarak tabii ki o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanıyacağız. Onu iyice anlayacağız ve onun Allah'ın katındaki o değeri, o güzelliklerinden faydalanıp bizler de Rabbimizin sevgili kulları olacağız. Niçin bizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde bu kadar durmalıyız? Niçin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bu kadar anlamalıyız? Onu hayatımızda tatbik etmeliyiz. Hayatımızda bu kadar önemli bir role büründürmemiz gerekiyor. Çünkü o hayatını bizim üzerimize adadı. O hayatında hep bizi düşündü. Bakın Rabbimiz yine Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Muhakkak ki sizin içinizden size bir peygamber gönderdim. Öyle ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır geliyor. Size hırslı, sizin üzerinize korumak için her şeyini feda edecek şekilde size bağlı ve size merhametli, size düşkün, size şefkatli olan bir peygamber. Bu kadar bize düşkün olan bir peygambere bizler daha çok düşkün olmamız lazım. Çünkü bizler ona muhtacız. O bize değil. O bizi seviyor, o bize değer veriyor, o bize sahip olmak, sahip çıkmak istiyor. Bizler de o peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uzattığı eli tutmak için evvela onu tanıyacağız. Evvela onun o güzelliklerini anlayacağız ve o eli tutacağız. Rabbim becerttirsin inşallah. Niçin bu eli tutmak bu kadar önemli? Bakın bunu da Allahu Teala Hazretlerimiz şu ayetiyle bizlere belirtiyor. Estaizu billah. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul. Kul Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed söyle. Ati'ullah, Allah'a itaat etsinler. Ve ati'ur Rasul, Allah'ın peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme itaat etsinler. Bakın Rabbimiz kendisine itaati ve sonrasında peygambere itaati bizlere emrediyor. O peygamber o kadar değerliydi ki, o kadar kıymetli ki, Adem Aleyhisselam cennetten çıkartıldığı vakit yıllarca Havva annemiz de ayrı ayrı yerlerde dolaştılar.
Birbirlerine kavuşmak istiyorlardı. Rabbimizin onları affetmesi için yalvarıyorlardı, yakarıyorlardı. Ta ki bir gün şunu hatırladı. Ya Rabbi dedi, cennetten çıkartılır iken cennetin kapısında senin isminin yanında bir isim gördüm. O ismi sen çok sevmeseydin, o ismin sahibini sen çok sevmeseydin, o ismi sen kendi isminin yanına koymazdın. O ismin hürmetine, o ismin sevgisinin hürmetine bizleri bağışla ya Rabbi dediğinde Adem Aleyhisselam bu şekilde affolundu. Bakın yine Kur'an-ı Azimüşşan'a bakıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Bakın her cuma işittiğimiz ayetler. İnna Allahe muhakkak ki Allah Celle Celaluhu ve melâiketehu Allah'ın melekleri yusallûne alen nebi peygamberi üzerine salat getiriyorlar. Allah salat getiriyor, rahmetini gönderiyor. Melekler salat getiriyor, dua ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden kullarım, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sizler de o peygamberimize salat getirin. O peygamberimin değerini bilin, kıymetini bilin buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, hiçbir peygamber hakkında, hiçbir insan hakkında böyle bir ayet inmemiştir. Çünkü Allah katında ondan daha değerlisi, ondan daha kıymetlisi yoktur buyurmuştur. Rabbim o değeri anlayabilmeyi, o değerin kıymetini anlayabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. O peygamberi anladığımız zaman çok farklı olacak. Bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz yine buyuruyor ki, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'a ve ahiret gününe kavuşmaya iman eden insanlar için o Allah'ın elçisinde güzellikler vardır, güzel örnekler vardır buyuruyor Allah'ımız. Güzel örnekler. Hayatımızda uyacağımız, rehber edineceğimiz, lider edineceğimiz, arkasından gideceğimiz en değerli, en kıymetli insandan bahsediyoruz. Kendimizi benzeteceğimiz, kendisini baş tacı yapacağımız bir insandan bahsediyoruz. Öyle ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Kişi sevmek için evvela tanıması lazım. Kişi sevmek için evvela beraber olması lazım. Birlikteliği lazım. İşte o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla, huylarıyla, oturuşuyla, şekli şemailiyle ilgilendikçe, onları içimize yer ettikçe sevmemiz artacak. Bağlılığımız artacak. İzinden gideceğimiz yolumuz bize daha kolay gelecek. Rabbim becerttirsin. Bakın benzemek o kadar önemli ki. Firavun malumunuz Musa Aleyhisselam'ı Kızıldeniz'de sıkıştırmıştı. Bir milyonluk bir ordusuyla Musa Aleyhisselam ve tebaasını, o azınlık olan o Beni İsrail'i denizin kenarında sıkıştırmıştı. Rabbimiz Celle Celaluhu Firavun'a Musa Aleyhisselam'a saldırmak için bir güç vermişti. Musa Aleyhisselam'a da elindeki asayı denize vur demişti. Ve denize vurdu, deniz yarıldı. Musa Aleyhisselam karşıya geçti. Sonrasında konu uzun. Bir şekilde Firavun'un ve ordusu denizin içine girdi. Kızıldeniz'in içine girdi. Öyle oldu ki deniz kapandı. Firavun ve bir milyon kişilik ordusu öldü. Bir kişi müstesna. Bir kişi müstesna. Denizin öteki tarafında Musa Aleyhisselam o kişiyi bir gördüğü zaman birden rengi attı. Ve sordu, ya Rabbi dedi, hikmetinden sual olmaz. Ama bu Firavun'un ordusunun içinde benimle en çok uğraşan, beni en çok rencide eden bu kişiyi niçin hayatta bıraktın da diğerlerini öldürdün? Rabbimiz Musa Aleyhisselam'a şu cevabı verdi. Ey Musa, bu kişi seni öyle bir taklit ediyordu ki tıpkı senin gibi yapıyordu. Sana olan sevgimden dolayı dünyada ona dokunmadım buyuruyor. Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapardı bu kişi. Onun cübbesi gibi cübbe giyer, asası gibi asayı eline alır. Musa Aleyhisselam'ın konuşması gibi o konuşmayı taklit ederdi ve alay ederdi Musa Aleyhisselam'la. Musa Aleyhisselam buna çok bozulurdu. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu bakın, bir peygambere kendisini benzeten insan düşmanlığından dahi benzetse yine ona dünyada kıyamadım buyuruyor. Bir de düşünün ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir insan sevgisinden dolayı, muhabbetinden dolayı kendisini benzetti. Bu insana dünyada, ahirette Rabbimiz kıyar mı? Bu insanı eli boş çevirir mi? Bu insana elbet çok güzellikler ikram edecektir. Çok büyük lütuflar ikram edecektir. İşte bunun için Şemail-i Şerif dersleri çok önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlamak ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den anladıklarımızı hayatımıza tatbik etmemiz çok önemlidir.
Rabbim evvela anlamayı, sonra tanımayı, sonra da o peygamberin izinden gidip de Rabbisinin sevgisini kazanabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Azimüşşan'da anlatıldığı gibi hadislerde de anlatılmıştır. Muhaddislerimiz Peygamber Efendimiz'i fezail, menakıb, edep, libas, et'ime, eşibe, zinet, zikir, dua gibi bölümlerde kitaplarda zikretmiştir. Cami-i Sahihler bu konuda bize rehberdir. İşte elimizdeki İmam-ı Tirmizî'nin Şemail-i Şerifi ile beraber inşallah bunları derleyeceğiz, toparlayacağız. Bir şekilde sunumlar yapacağız. Rabbimiz cümlemize becerttirsin. Evvela güzel güzel anlatabilmeyi, sonra da o anladıklarımızla yaşayabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.